Vitaminlerin biyokimyasal rolleri. Vitaminler, vücutta çeşitli biyokimyasal reaksiyonlarda önemli rolleri olan organik bileşiklerdir. Vücut için gerekli olan vitaminler genellikle dış kaynaklardan alınır, çünkü vücut kendi başına yeterli miktarda sentezleyemez. İşte bazı vitaminlerin biyokimyasal rolleri. birinci A vitamini, retinol A vitamini, görme fonksiyonunda önemli bir rol oynar. Retinal formu, retina hücrelerinde ışığa duyarlı pigment olan rodopsin oluşumunda yer alır. Ayrıca, epitel hücrelerinin sağlıklı bir şekilde büyümesi, cilt sağlığı, bağışıklık fonksiyonu ve büyüme ve gelişme için de önemlidir. İkinci B vitaminleri, B vitaminleri, enerji metabolizmasında önemli bir rol oynar. Örneğin, B bir vitamini, tiamin ve B iki vitamini, riboflavin, karbonhidratların enerjiye dönüşümünde etkin olan enzimlerin kofaktörleridir. B üç vitamini, niasin ise yağ, protein ve karbonhidrat metabolizmasında yer alır. Üçüncü C vitamini, askorbik asit C vitamini, antioksidan özelliklere sahiptir ve hücrelerin oksidatif stresle mücadelesine yardımcı olur. Ayrıca, kollajen üretimi, demir emilimi, bağışıklık fonksiyonu ve doku onarımı için gereklidir. Dördüncü D vitamini, kalsiferol D vitamini, kalsiyum ve fosfor metabolizmasında önemli bir rol oynar. Aktif formu olan D üç vitamini, bağırsaklarda kalsiyum ve fosfor emilimini artırır ve kemik mineralizasyonunu destekler. Beşinci E vitamini, tokoferol E vitamini, hücre zarlarını oksidatif hasara karşı koruyan bir antioksidandır. Ayrıca, bağışıklık fonksiyonu, dolaşım sistemi sağlığı ve hücre sinyalleşmesi için de önemlidir. Altıncı K vitamini, K vitamini, kan pıhtılaşması için önemlidir. Kan pıhtılaşmasında yer alan bazı faktörlerin aktive edilmesi için gereklidir. Bu sadece bazı vitaminlerin biyokimyasal rollerini örneklemektedir. Diğer vitaminler de vücutta çeşitli metabolik reaksiyonlarda önemli roller oynarlar ve sağlıklı bir yaşam için gereklidirler.